Evet kardeşlerim, şu anda sabah saat 7'ye 20 var. Buradan da ayarlamasını yaptıktan sonra kaskla oturmuş oluyor. Şimdi buradan ilk hedefimiz Emir Sultan Hazretleri Türbesi. Ondan sonra orada Enes kardeşimize buluşup Abdal Simit Fırını var, tarihi fırın. Oraya bir uğramak, çok kalabalık değilse orada çok vakit kaybetmeden küçük bir kahvaltı ve ondan sonra da Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi Hazretleri'ne ve Orhan Gazi Hazretleri'nin kabir ziyareti yapıp turu bitirmek olacak. Giderken yavaş yavaş havada açılacak inşallah. Haydi bismillah. Evet kardeşlerim, şu anda gidiyorum. Artık yavaş yavaş hava ağrıyor. Şimdi Emir Sultan Hazretleri Hazreti Ali radıyallahu anh'ın soyundan gelmekte. 4. büyük halife. O yüzden Seyit oluyor ve aynı zamanda da Yıldırım Beyazıt Osmanlı Padişahı'nın damadı oluyor. İlerleyen süreçte Bursa'ya geldikten sonra Yıldırım Beyazıt Han'ın kızıyla evleniyor ve damadı oluyor. Bursa'ya tamamen yerleşmiş oluyor. Ya ben aslında uzun süredir şunu fark ettim. Büyük şehirlerde yaşıyorsanız günün içindeki bu kargaşa, trafik, yoğunluk, ses, gürültü, patırtı malum olmak zorunda oluyor. Sabah erken saatlerde işlerinizi halledebiliyorsanız gerçekten şehri böyle acayip güzel, sakin bir şekilde yaşamış ve idrak ederek, duygulayarak yaşamış oluyorsunuz bence. Şimdi yokuş var mesela bak. Dinlensek iyi olacak. Soğuk günlerde hep böyle sığınacak yer arıyorlar. Bu da güzel bir duygu. Hırlıyorlar ya. Hırr, hırr. Evet kardeşlerim, şimdi Emir Sultan Hazretleri Camii'ne geldim. Burada türbe ziyaretini yapmadan önce arkadaşımın gelmesini bekliyorum. Enes Osman gelecek. Bu sırada bisikletimle ilgili şöyle bir sorun oldu. Benim arka aktarıcım aktif değil. Yani buradaki kolum bozuk. Şu. Bunun yenisini şu an orijinalini sipariş vermem gerekiyor takmak için. Burada vitesim kaçta duruyor? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 deydi bu. Az önce bunu aldık, anahtarla aldım. 6. Burası da ortalama ikinci yaprak. Tek yaprak ama ikinci kademedeki yaprak sayılır. Ne oluyor? 2, 6, 12. Aslında 12. viteste yapıyorum bunları. Haliyle bu da zorluyor tabii ki de.
Biz şu ön tarafa geçelim bir seyir manzarasına bakalım. Burası iki tane çıkış kapısından bir tanesi bu arka küçük bahçeye çıkıyor. Bir de ön tarafa büyük mezarlığa çıkan var. Orası bu şekilde. Selamünaleyküm. Ne haber?
Allah'ım çok şükür nasıl inşallah.
İyi. Enes diyordum. Enes geldi. <laughs> Enes günaydın. Enes kardeşim çok uzun yıllardır bisiklet üzerinden tanıştık aslında.
Evet abi.
Yok bisiklet değil ya. YouTube'dan tanıştık değil mi? YouTube videodan ama bisikletten. Daha çok bisiklet. O da diyor abi ben de uzun süredir sürmüyorum diyor. Ben de uzun süredir sürmüyorum. Biraz bisiklet işleri böyle bir vesile olacak. Biri çağıracak falan öyle yapınca oluyor.
Aynen abi.
Enes şimdi içeriye böyle giremeyeceğiz.
Tamam.
İstersen ben bir ziyaret edip geleyim sonra sen gir dua et.
Tamam olur olur, sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam abi, ben sıkıntı yok.
Ben bir gidip geliyorum.
Tamam abi.
Hadi bakalım. Bismillah. Evet kardeşlerim, Emir Sultan Hazretleri'nin türbesi. Euzubillah. Emir Sultan Hazretleri'ni ziyaret ettik. Şimdi ufak ufak devam ediyoruz. Enes kardeş özlemişiz be. <laughs> Şimdi hedef Abdal Simit Fırını. Bakalım. Orada çok sıra oluyor Enes. Orada çok sıra yoksa yiyeceğiz. Ama çok sıra varsa zaten yiyeceğimiz bir simit orada bir yarım saat, bir saat beklemenin bir anlamı yok diye düşünüyorum. Şimdi geldik ama burada dediğim gibi de bayağı bir sıra var bakın. Enes böyle gidiyor lan.
İnanılmaz abi ya.
Ya bizim maalesef hani bunu bekleyecek vaktimiz yok. Ya ben o sıra bekleme taraftarı değilim kardeşlerim. Bu sabah gelen yani genelde aklımıza gelen başımıza geliyor burada. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi Hazretleri ve onun oğlu Orhan Gazi, ikinci padişah. İkisinin de kabirleri yan yana. Büyük ihtimal Bursa'ya geldiyseniz görmüşsünüzdür, bilmişsinizdir. Lakin tarihimizi bilmekte ve böyle büyük önderlerimizi ziyaret etmekte fayda var. Tarihi Bursa kapısına geldik. Zaten Osman Gazi Hazretleri ile Orhan Gazi Hazretleri'nin türbeleri de bakın şöyle gözüküyor. Az sonra oraya çıkacağız. Evet şunlar çok değişik geldi. Baksana. Görüyor musun?
Taşlar mı?
Aha.
Evet.
Bak şunlar.
Kaç yıllık taş ya vallahi öyle ya.
Kardeşlerim bakın burası Bursa. Tarihi şehir kapısı. Şimdi burada böyle taşlar var. Hani bunlar nedir? Böyle numaralandırılmış. Surun önünde. Bu şekilde.
Büyük ihtimal sur onarılırken eski surlarda bulunup da koyulan taşlardan. Aynı zamanda şuraya da bakalım. Saltanat kapısına. 14. yüzyılda Saltanat Kapı suyundan da içmedik demeyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi buradan bisikletlerimizden inelim. Zaten içeride sürmek uygun değil. Haydi bismillah Enes, at inelim, attan inelim. Attan indik. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya.
Kardeşlerim, sol tarafta Osman Gazi Hazretleri'nin kabri. Sağ tarafta Orhan Gazi Hazretleri'nin kabri. Şurada da Tophane Parkı ama şurada İstiklal şehitlerimiz var. Benim. Pis, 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 pis. Gel.
Korkuyor, gelmiyor.
Gel. Gel bakayım.
Nasıl geldi ya?
Gel. Gel. Bir şeyler arıyor. Hacivat Köprüsü civarında Bursa'da yurtları için şehit olanlar. Hacivat Köprüsü civarında. Dünyaya hükmeden Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi Hazretleri'nin kabri şerifi. Bursa'nın 1326 yılında fethinden sonra Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi kuşatma sırasındaki vasiyeti üzerine kendisinin Gümüşlü Kubbe olarak adlandırdığı manastırına ait bir şapele gömülmüştür. Şapelden dönüştürülen türbe 1855 depreminde tamamen yıkılınca Sultan Abdülaziz tarafından yeniden yaptırılmıştır. Türbe sekizgen plan ve kubbe ile örtülüdür. 17 adet sandukaların bulunduğu türbenin ortasındaki sedef kakmalı ahşap sanduka Osman Gazi'ye 1258'e 1326. Kardeşlerim de Orhan Gazi Hazretleri'nin türbesi.
Şimdi size ne göstereceğim? Benim daha böyle yaşım 7, 8, 9 iken daha çok 7-8'de kullandığımız Bursa'nın bir tane teleferiği vardı. İçine 40 kişi biniyordu. <laughs> Alışmışım bunun böyle çok sağlamlığına ya. Çünkü bununla dağları tepeleri aşıyoruz. İçine 40 kişi binebiliyordu kardeşlerim. Ve yani teleferikten, teferruç semtinden Sarıalan yukarıya kadar çıkıyorduk bakın. Açılmıyor.
Allah Allah.
Şuradaki camdan göstereyim size içini. Enes, içi falan orijinal duruyor biliyor musun?
Evet, nasıl?
İçi orijinal duruyor ya. Bak böyle oturma yerleri vardı. Tabii yenilemişler. Şu şeyi çalıyordu mesela zil. Dırrrrrrrn, kapı kapanıyordu. Eğer videoyu izleyen Bursalı abilerim, ablalarım, kardeşlerim varsa hatırlayacaklardır zaten bunu. Bu zil çalıyordu böyle Enes. Kapı kapanıyordu. Oradaki telefonla bak görüşüyorlardı falan bir şey olunca. Rüzgar olunca kalıyorduk bazen. Böyle herkes burada. Yani
Orada da şey var, harita var sanki. O şeyin.
he baba şey haritası var aslında orada. Ay evet. Dur bakalım ona yaklaşabileceğiz mi? Bakın. Bak ilk oraya geçelim, Kurbağalı Kaya diyor. Haritayı kaybettik. Bak yükselir metrajları falan var. Rakımlar var.
1634 mü diyor?
1963 diye hatırlıyorum.
Hmm.
29 Ekim 1960'ta kuruluyor. İşte bir dönem dünyanın en uzun teleferik hattıydı aslında. İşte o dönem kullanılmış. Üstünde böyle bir tane ayak vardı. Demir ayak. Böyle abi çok iyiydi ya. Eski zaten Bursa teleferik yazın Google'a göreceksiniz. Bunun daha detaylarını, videolarını falan istiyorsanız. Gittim. Ha burada bilgilendirme varmış ya. Türkiye'nin ilk teleferiği. Bakın Türkiye'nin 1923'te 2014'te kullanmıştır. Haziran 2014 tarihinde teknoloji altyapısı ve istasyonları tamamen yenilenerek başka bir yolculuğa açıldı. Ayrı bir duruma geçti şu anda ama nostalji olan budur. Bu ayrı bir olaydır. Böyle üstten açıyorlardı camı insanlar düşmesin diye. Farklı bir şeydi ya. Çok iyiydi ya. Bak şurada Ramazanlarda burada atılıyor işte. Ama ne atılıyor? İçine çaput koyuluyor. Bez basıyorlar. Barutla o fırlıyor gidiyor. İşte puf, burada bir ses yapıyor. Bütün Bursa'da şeyini bozuyor. Orucunu bozmuş oluyor. Baksana. Ey maşallah. Buradan fitilliyorsun. Oo. Üstünde tuğra var. Hangisi olabilir? O dönemde. Belki daha sonradan da gelmiş olabilir.
Neyse, ciddi anlamda ağırlar ya. Buralar fitilleme. Ya barutu yakma yerin aslında fitil. Burada bir tane mekanik bir saat var. Sultan II. Abdülhamit'in tahta çıkışının 29. yıl dönümünde olan 31 Ağustos 1905 1321 günü törenle açılan Bursa Saat Kulesi'nin saati Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından restore edilmiştir. Nasıl bir şey ya?
Ya doğru ha saat.
Saat doğru mu şu an?
Tabii canım.
Tabii ya, yıllardır durmuyor, şimdi mi duracak? Restore edilip koyulmuş. Bak ağırlıkları falan var. Bu vakti gelince çalıyor, saat başları çalar o zaman.
Çalar abi aynen. Bak orada bir şey var.
Vay. Çan. O kadar sıra beklemeye gerek yok abi. Orada sıra metrelerce gidiyor. Benim için zaman daha değerli bir şey.
Aşağıda çok var.
Şeker yok, karıştırıyorsun.
Kayın. Ya gerçi şey yapmıyor musun? Şekersiz içeceksin artık değil mi?
Hı.
Hala ya simitten bak. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi çok iyi ya. Niye o kadar?
Arkadaşlarım bu tahinli. Bursa'ya özeldir. Dışarıda olabilir. Başka şeylerde var mıdır bilemem. Ustası lazım. Hamur halkanın içinde tahinli var. Yani tahin var ama bunun orijinali aslında daha tahin olsa iyi olur ama genelde içine işte kesme şeker basıp daha böyle bir tatlandırma, kesme şeker diyorum, toz şeker basıp daha bir tatlandırma olsun diye işlemler yapılıyor. Bu da tabii ki de rahatsız ediyor. Çok sağlıklı bir durum olmuyor ama böyle bir ayda bir iki ayda bir ben kendim için söylüyorum, bir yemek istiyorum aslında, özlüyorum. Bursa'ya gelenler de bu lezzeti mutlaka biliyordur. Oradaki aşağıdaki o büyük sıralar, buralardaki sıraların sebebi de aslında çoğu da bunu bekliyor. Bunu bekliyor. Böyle bir zevk bu da. Böyle bir tat. Bak şöyle. Allah.
Allah Allah.
Nasıl abi tadı?
Çok iyi be. Şimdi tadınca anlayacağım.
Tamam abi.
Komple al, komple. Hiç bölme bölme. Elim bulaşır.
Yok abi.
Al böyle, al böyle tut böyle.
Yok vallahi hepsini.
Tut tut tut. Lan küçücük oğlum bu, tut böyle. Oğlum o kadar pedal çevirdik ya. Bak tam buradan ısır şimdi. <clears throat> He, oradan ısır işte. Oh. Evet kardeşlerim, bu turun sonuna geldik. Enes, teşekkür ederim. Bir dahaki turda Bursa'nın 3 farklı noktasına daha gideceğiz inşallah. O turda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Enes kendine iyi bak. Görüşürüz. Hadi sağ olasın. Evet kardeşlerim, bir bisiklet turun, bir vlogun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Başka bir hafta başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Selametle kalın sevgi ailesi. Hoşça kalın. Bugün elimden geldiği kadar Bursa'nın birkaç noktasını size göstermeye çalıştım. Kameramdan dolayı bir sorun yaşadım ama umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay sevgi ailesi.